Avrupakent GYO'nun da 2025 ilk 6 aylık dönem karı belli oldu. 2024 ilk 6 ayda 11 milyar 246 milyonluk net dönem karı vardı. Genellikle GYO şirketlerinde, gerçi ikiye ayrılıyor GYO şirketleri. Bir kısmı kira geliri alıyor ki bunlar genellikle AVM GYO'ları. Sadece o AVM üzerinden bir kira geliri var ve bu yatırımcılara yansıtılıyor. Bir de iş üreten GYO şirketleri var. Yani sürekli olarak inşaata devam eden, inşaat üreten GYO şirketleri var. Avrupakent GYO bunlardan bir tanesi ve dönemsel olarak projelerinde bittiğinde, satış yaptığında o döneme denk düşüyorsa o dönemde karları patlayabiliyor. 2024 ilk 6 ayda da 11 milyar 246 milyon net dönem karı vardı. 2025 ilk 6 ayda 1 milyar 305 milyona düştü. Net dönem karlılığı geçen sene aynı döneme göre %88 azaldı. Satışlarına bakıyorum. 2024 ilk 6 ayda 5 milyar 926 milyon net dönem satışı var. 2025 ilk 6 ayda 2 milyar 608 milyon net dönem satışı var. %56 satışları da azalmış. Avrupakent GYO 20 aylık hemen hemen bir borsa serüveni olan bir hisse. İlk çıktığında çok popülerdi. Temettü vaat etmişti çünkü. Hala da popüler olduğunu düşünüyorum. Avrupakent GYO'nun temettü anlamında da uzun vadeli yatırım anlamında da portföylerde yer aldığını düşünüyorum. İlk halka arz olduğu günden günümüze 20 aylık süreçte. Şu anda 12 Ağustos'ta işlemler devam ederken %2.01 hisse değer kaybıyla işlemlerine devam ediyor. Son bir haftada %1'e yakın bir kayıp var. Son bir ayda %0.77 değer kazanmış. Son 6 ayda %9.17'lik bir prim var. 1 Ocak 2025'ten günümüze 12 Ağustos'a kadar %28.07'lik bir prim var hissede. Son bir yılda %65.53 değer kazanmış ki önemli bir değer artışı bu son bir yılda. 20 ayda ise yani halka arz olduğundan günümüze 20 aylık süreçte %43.61'lik bir değer artışı var. Yüksek sayılmaz değil ama borsanın kötü olduğu bir döneme denk düştüğünü de unutmayalım diye düşünüyorum. Ak Yatırım 12 Ağustos'ta Avrupakent GYO için 82 liralık bir hedef fiyat verdi. Tavsiye vermedi. Son işlem fiyatı 65 lira 70 kuruş. Buna göre %24.81'lik bir potansiyel getiri beklentisi var. Marbaş Menkul'de 93 lira 31 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre %42.02'lik bir potansiyel prim beklentisi var.
Avrupakent GYO için bakıyorum. 12 Ağustos'ta gelen başka hedef fiyat güncellemeleri var mı? Varsa paylaşayım. Avrupakent GYO için 12 Ağustos'ta başka da bir hedef fiyat güncellemesi henüz düşmemiş diyebiliriz. Avrupakent GYO'nun bilanço sonrası gelen hedef fiyat güncellemeleri de bunlar.